Uluslararası ilişkilerin niteliği önemli bir konu. Burada temelde iki farklı yaklaşım var. Uluslararası ilişkilerin temel niteliğinin savaş olduğu yaklaşımı ve barış olduğu yaklaşımı. Bu soruyu ele alırken dersin başında söylediğim uluslararası ilişkilerde esas olan menfaattir yargısını da düşünmemiz gerekiyor. Günümüzde vurgulanan, menfaat olarak ifade edilen bu temel yaklaşım. Menfaati için ne yapıyor devletler? Her şeyi yapıyor maalesef. Yani ahlakilik prensibi ekseninde de konuştuk. Hiçbir ahlaki değeri de göz önünde bulundurmadan sırf menfaati için ölümleri göze alan, bunları son derece normal gören, çocukların, kadınların, yaşlıların, mazlumun, mağdurun, binlerce, milyonlarca mağdurun ölümünü dahi normal olarak tanımlayan bir menfaatçi uluslararası yaklaşım biçimi, ilişki biçimi yaklaşımı söz konusu. Bu ortamda acaba İslam ne söylüyor? Uluslararası ilişkilerde tamam ahlakilikten söz ettik, temel prensip olarak hukukilikten, dini tebliğden, eşitlikten, adaletten söz ettik ama bir temel esas vurgulanabilecek mi? Savaş mıdır, barış mıdır? Şimdi tabii burada arkadaşlar savaş yaklaşımı var ve esasında çoğunluğun yaklaşımı bu yönde. Uluslararası ilişkilerde esas olan savaştır der. Mezhepler bunu söyler. Son asra kadar da hep vurgulanan budur. Son asra kadar. Özellikle bu Birinci Dünya Savaşı'nın Müslümanların üzerinden silindir gibi geçmesine ve Müslümanların gücünün, kuvvetinin kalmamasına bu aşamaya kadar hep söylenen uluslararası ilişkilerde esas olan savaştır. Bu savaşla kastedilen şey nedir? Tabii bu barışın savaşıdır. Bu ilahi kelimetullah'ın savaşıdır. Bu kötülüğü toplumdan giderme, iyiliği yaygınlaştırma, def-i mefasit, celbi menafi mücadelesidir. Savaşta kastedilen bu. Şafiiler ne der? Müslümanlar güçlüyken barış anlaşması yapamaz. Niye yapamaz? Çünkü Allah sana o gücü zevk-ü sefa için, keyif için vermedi. Ne için verdi? Def-i mefasid, celbi menafi, ilahi kelimetullah, dünya salahı ve ahiret felahı mücadelesi için verdi. Bu mücadelede o gücü işlevselleştireceksin, fonksiyonel hale getireceksin, olduğun yerde duramazsın.
Şafii'nin yaklaşımı bu yöndedir. Diğer mezheplere göre biraz sert olduğu söylenebilir. Ama neticede genel olarak baktığımızda uluslararası ilişkilerde bir savaş vurgusunun söz konusu olduğunu görüyoruz. Buradaki savaşla kastedilen nedir pekala? Esasında burada anlamamız gereken her an savaşa hazır olmak. Her an işte ayetin de ifade ettiği savaş atlarının hazır bulundurulması. Günümüzde artık bu tanklar, tüfekler, füzeler, sihalar, İHA'lar oldu. Bunlar değişti ama neticede hep kendini savunabilecek durumda, pozisyonda, halde olmak. Uluslararası ilişkilerin temel niteliği deyince eğer her an saldırıya karşı hazır vaziyette olmayı kastediyorsak elbette savaş hali uluslararası ilişkilerde esastır demek durumundayız. O savaşa hazır olmak bakımından, kendini savunabilmek, muhafaza edebilmek bakımından. Ancak savaş haliyle kastedilen İslam toprakları dışında, Darül İslam dışında bütün toprakların adeta bir savaş alanı olarak tanımlanması ise bu noktada farklı tahlillerin söz konusu olacağını ifade etmemiz gerekir. Eğer bir Darül İslam tanımlaması yapılacak ve onun dışında kalan bütün topraklar Darül Harp olarak savaş alanı şeklinde nitelendirilecek ve buralarda bir savaş hukukunun geçerli olacağı söylenecekse bu durumda değerlendirme teferruatlı biçimde farklı boyutlarıyla bir tahlil gerekiyor. Şimdi bunun cevabını vermeden önce meselenin diğer kanadına da işaret edelim. Yani uluslararası ilişkilerin temel niteliğinin barış olduğu yaklaşımı. Bu yaklaşım üzerinde de duralım, sonra bir noktaya ulaşmaya çalışalım. Cumhur yani çoğunluk uluslararası ilişkilerde esas olan savaş diyor. Ama günümüz araştırmacıları uluslararası ilişkilerin temel niteliğinin barış olduğunu söylüyorlar. Şimdi savaşla ilgili ayetler ve barış ayetlerinin neshedildiği yönündeki yaklaşımların karşısında bu görüş sahipleri Hazreti Peygamber'in bazı uygulamalarını esas alıyorlar.
Ve savaşla ilgili ayetleri zaruret haliyle izah ediyorlar. İslam'ın kökünde de silm vardır. Silm barış demektir. Hazreti Peygamber saldırı savaşı yapmadı, hep savunma savaşı yaptı. Bundan dolayı eğer bir saldırı yoksa savaş da yoktur. Sürekli bir savaş pozisyonunda, ortamın şartları oluştuğunda hemen savaş ilanı şeklindeki bir tavır değil, bir savunma yaklaşımı esastır görüşünün burada ortaya çıktığını müşahede ediyoruz. Burada değerli arkadaşlar, bir neticeye ulaştığımızda iki yaklaşımı tahlil etme çabası içerisine girdiğimizde şunu söylüyoruz. Uluslararası ilişkilerde esas olan ilahi kelimetullah'tır. Esas olan cihattır. İslam'ı o barışın, dünya salahının, ahiret felahının kaynağı olan o prensipleri Kitabullah'ta, Sünnet-u Resulillah'te bulunan o ilkeleri aleme duyurmaktır. Temel olan budur. Bunun şekli, mekanizması, uygulanma biçimi zamana, şartlara göre değişiklik, değişkenlik arz eder. Hazreti Peygamber dönemi, sonraki süreç, 1400 yıllık Müslümanların yaşadığı tecrübe elbette bize bir birikimi sunuyor. Nasların bağlayıcılığı ortada. Günümüz şartlarına baktığımızda savaşlar artık kılıçla mı oluyor, atla mı oluyor? Tek savaş biçimi karşılıklı çarpışma suretiyle mi? Hayır, artık savaşlar değişti. Ekonomik savaşlar var, siber saldırı, internet üzerinden devlet sistemini, elektronik sanal sistemi çökerttiğinde bir savaş kazanmış oluyor. Böyle bir ortama girerken, böyle bir ortamda yaşarken şimdi sadece fiili savaş biçimi üzerinden İslam'ın uluslararası ilişki yaklaşım biçimini tahlil tarzı son derece hatalıdır, problemlidir. Zaten İslam hukuk düşüncesi kategorik bir düşüncedir. Öyle siyahla beyazla ifade edilmez. Bir meseleyi İslam hukuku üzerinden ele alıyorsan, İslam hukuku bakımından tahlil yapıyorsan, siyah mı beyaz mı, helal mi haram mı? Böyle iki renk arasına sıkıştıramazsın.
Kategorik düşünceyle kastımız nedir? Ara kategoriler vardır. Duruma, şartlara göre İslam hukuk düşüncesinin onun için ürettiği cevaplar vardır. Savaş mı barış mı sorusu baştan problemli bir sorudur. Burada esas olan nedir sorusu sorulduğunda kategorik düşünce çerçevesinde hareket ettiğimizde bunu biraz daha netleştirip devam edeceğim. Mesela hükümlerde helal haram diye iki kategoriden mi söz ediyoruz? Ara kategoriler var. Yani farzın yanında mendup var, haramın yanında mekruh var, arada bir ibaha, mubahlar alanı var. Kategorik düşünceyle kastettiğim budur. Ve İslam hukuk düşüncesi kategorik yapısı gereğince uluslararası ilişkilerde de esas olan ilahi kelimetullah'tır der. Esas olan Allah kelamını yüceltmek, İslam'ın bu hakikatlerini duyurmak, insanlığın dünya salahını, ahiret falahını temin etmektir. Bu doğrultuda zamanın Müslümanları, zamanın o sorumluluğu üstlenmiş olan kişileri kendileri ortama, şartlara göre bu usulü takdir edecekler. Ona göre def-i mefasit, celbi menafi, iyiliği yaygınlaştırma mücadelesini verecekler. Değerli arkadaşlar, bu meseleyi kategorik olarak cihat, tebliğ, def-i mefasit, celbi menafi kavramları ekseninde tahlil edersek daha isabetli noktalara varmış olabiliriz diye değerlendiriyorum.